Merhabalar hocam, ben Umutcan. dördüncü sınıf bitirme projesi ikinci ilerleme raporunu sunacağım. Biliyorsunuz birinci ilerleme raporunda robotik kolun platformundan, mekanik tasarımdan ve elektronik kullanılacak elemanlardan bahsetmiştim. İkinci raporda ise projenin başlangıç aşaması, deneme amaçlarından bahsederek devam edeceğim hocam. Projenin sistemine geçelim. Proje yapımına başlama. Proje amacı. Projemizde asıl amaç üç eksenli robot kolun hareketlerini uzaktan kontrol ederek verimli bir çalışma sağlanmasıdır. Bu projeyi gerçekleştirmek için çalışmalara başlanmıştır. Birinci ilerleme raporunda robot kolun üç eksende pitch, yaw, roll hareketi ile kullanılan servo motorların iç yapısından ve çalışma prensibinden bahsedilmiştir. Örnek çalışma olarak butonlarla ve joystick ile kontrollü yapılarak robot kolun çalışma prensibi gözlenmiştir. <coughs> Birinci rapordaki denemenin fotoğrafını da ekranda görüyorsunuz hocam. Projemizin yapım aşamasında robot kol ve sensör denemeleri yapıldıktan sonra başlanmıştır. Projede iki farklı devre kurularak birbirleri arasında haberleşme sağlanacaktır. Bu kablosuz haberleşme sayesinde sensör kullanılarak oluşturan devre robot kol devresine aldığı verileri göndererek robot kolun istenilen yönde ve açıda hareketini sağlayacaktır. Proje prototipi. Proje yapımına başlanırken öncelikle bir prototip oluşturulmuştur. Bu raporda bu prototip üzerinden giderek bitirme projesinin çalışması gözlemlenecektir. Bir çalışma üzerinde yoğunlaşarak bitirme projesinin önden bir videosunu hazırlamak için bir çalışma yaptık. Onun prototip videosunu bu raporda açıklayacağım. Projemizde kullanılacak malzemeler iki adet Atmega üç yüz yirmi sekiz P D I P mikro işlemci, dört adet S G doksan servo motor, dört adet M P U altmış elli ivme ciro sensörü, R F dört yüz otuz üç megahertz alıcı verici kablosuz haberleşme modülleri, üç eksen robot kol platformu, beslemeler için ise lityum piller, piller ve adaptörler kullanılacaktır. Projede kullanılacak malzemelerden üç eksenli robot kol platformu, S G doksan servo motor ve M P U altmış elli ivme ciro sensörü ile ilgili detaylı araştırmalar yapılmıştır. Gerekli anlatım ve açıklamalar birinci ilerleme raporlarında anlatılıp sunulmuştur. Projede kullanılacak Atmega üç yüz yirmi sekiz P mikro işlemciden bahsedelim. Atmel'in Atmega üç yüz yirmi sekiz sekiz bit yirmi sekiz pin dip kılıflı bir işlemcidir. Atmega yüz altmış sekiz işlemci gibi çift flash yüzey ile birlikte gelir. otuz iki K program alanı vardır. yirmi üç giriş çıkış hattı, on bit analog to digital converter için altı kanalı bulunmaktadır. yirmi megahertz harici kristal ile çalışır. İşlemci devre, işlemci devre üzerinde program, programlanabilir. bir nokta sekiz volt ile beş volt arasında gerilimlerle çalışır, beslenebilir. Atmega üç yüz yirmi sekiz P D I P entegre görüntüsünü ekranda görüyorsunuz. Atmega üç yüz yirmi sekiz P mikro işlemcinin pin numaraları ve karşılık geldiği isimler aşağıdaki resimde verilmiştir. Buna göre P C altı reset butonuna karşılık geliyor. P D sıfır, bir, iki, üç ve dört dijital pinlere denk geliyor. Bunlardan sıfır ve bir alıcı verici pinlerine karşılık gelebilir. Bluetooth modülleri kullanırken kullanabileceğimiz bacaklar, pinler olabilir. Ayrıca üçüncü pini de P W M olarak kullanabiliriz. Ardından V C C ve G N D pinleri ve P B altı ve P B yedi kristal girişler. Sonra ise P D beş, altı, yedi pinleri yine dijitalin beş, altı, yedi pinlerine karşılık geliyor. Bunlardan beş ve altıncısını P W M çıkışı olarak kullanabiliriz. altı kanal Analog to Digital Converter bu bacaklar için kullanılabilir. Ardından P B sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş bacakları ise dijital sekiz ila on üç arasındaki pinlere karşılık geliyor. Bunlardan on bir, on iki, on üç pinlerini R T C modüllerde, haberleşme modüllerinde kullanacak pinler olarak da ekstra kullanabiliriz. A V C C ve R F pinleri vardır. Artı bir G N D pini vardır. Ardından P C sıfır ile beş arasındaki bacaklar pin numaraları ise analog sıfır, analog giriş sıfır ile beş arasındaki değerlere karşılık gelir. Projede kullanılacak R F dört yüz otuz üç megahertz alıcı verici kablosuz haberleşme modüllerinden bahsedelim. dört yüz otuz üç R F kiti bir verici modül ve bir alıcı modüllerde, modülden oluşmaktadır. Bu R F kiti ile kablosuz uygulamalar geliştirilebilir. Düşük maliyetli kablosuz iletişim için geliştirilmiş olan bu kiti projeniz, projelerinize kolaylıkla adapte edebilirsiniz. İletişim mesafesi yirmi metre ile iki yüz metre arasındadır. İletişim mesafesi ortam şartlarına göre değişebilmektedir. Mikro işlemcilerle kullanıma uygundur. İletişim mesafesinin artışı için harici anten takılarak mesafeler uzak, daha da uzak, e, haberleşmelerle sağlanabilir. Modülasyonu A S K'dır. Alıcı modelden bahsedecek olursak M X sıfır beş alıcı çalışma gerilimi beş volt D C, akımı dört miliamper, frekansı dört yüz otuz üç megahertz, hassasiyet eksi yüz beş desibel, anten, anteni ise helisiform şeklidir. Boyutu otuz çarpı on dört çarpı yedi milimetre, verici model ise M X F S sıfır üç V, verici mesafesi yirmi metre ile iki yüz metre, verici çalışma gerilimi üç buçuk volt ile on iki volt arasında, boyutu on dokuz çarpı on dokuz çarpı yedi nokta dört milimetre, verici hızı dört kilobayt, saniyede dört kilobayt hız aktarabiliyor. Verici gücü on miliwatt, frekans dört yüz otuz üç megahertz, anten ise tek veya multi çekirdekli tel olarak kullanılmıştır. Ekranda da gördüğünüz gibi transmitter, e, verici, receiver ise alıcı modüllere karşılık geliyor. Projede kullanılacak lityum pilden bahsedecek olursak, Lityum pil, lityum pil ve adaptörden bahsedelim. Lityum pil bir anot olarak lityuma sahip pildir. Lityum piller yüksek yoğunluğu ve birim başına yüksek maliyete sahip olmalarıyla diğer pillerden ayrılırlar. Kullanılan tasarım ve kimyasal bileşiklere bağlı olarak lityum hücreleri yaklaşık üç nokta yedi ile bir buçuk volt arasında voltaj üretebilmektedir. Ekran üzerinde lityum pilin de fotoğrafını görüyorsunuz. Adaptör, robot kol platformunu beslemek için kullanacağımız adaptörden bahsedecek olursak elektronik aletler doğru akımla çalışır. Adaptör dalgalı akımı küçük değerde doğru akıma çeviren elektronik araçlar olarak geçmektedir. Bilinen şekliyle adaptörler şehir elektriğini cihazın çalışması için gerekli olan voltaja düşüren aparatlardır. Pillerle aynı görevi yaparlar ancak piller kadar düzgün akım veremezler. Piller ancak piller kadar düzgün akım veremezler. Doğru, doğrultucu olarak çalışan adaptörler yüksek akımlı şehir elektriğini aygıtın kaldırabileceği güçte bir seviyeye düşürür. Adaptörün resmini de ekranda görüyorsunuz. Projede kullanılacak malzemeler araştırılıp çalışma prensipleri öğrenilmiştir. Her biri kendi içerisinde yazılım kullanarak programlanmış ve kontrol edilmiştir. Bütün malzemeleri kendi ortamımızda çalıştırarak kontrollerini yaptık hocam. Proje prototipi için robot kol platformu devresi ve M P U altmış elli ivme Ciro sensörü devresi olmak üzere iki devre kurulmuştur. Uzaktan haberleşmeli uzaktan haberleşme için verici sistem devresi mikro işlemci entegre breadboard üzerine geçirilmiştir. R F verici kartın V C C ve G N D bağlantıları yapılmış. Sinyal pini mikro işlemcinin D üç pinine bağlanmıştır. M P U altmış elli ivme ciro sensörünün V C C G N D bağlantıları yapılmış. S C L pini mikro işlemcinin A beş pinine, S D A pini mikro işlemcinin A dört pinine karşılık geldiği için bağlanmıştır. Son olarak bir L E D bağlantısı yapılarak haberleşmenin olup olmadığı teyit edilmiştir. Asıl proje, projede ise biz dört adet M P U altmış elli ivme ciro sensörünü dört adet parmağımıza entegre ederek bağlayarak bunların her biriyle robot kol üzerindeki dört adet servo motorun kontrolünü sağlayacağız hocam. Devre ise şu şekilde, verici sistem devresini görüyorsunuz. Ardından robot kolu kontrol alıcı sistem devresini ben devresine bakalım. Mikro işlemci entegre breadboard üzerine geçirilmiştir. Servo motorun V C C ve G N D bağlantıları yapılmış. Sinyal pini mikro işlemcinin D on bir pinine bağlanmıştır. R F verici, R F verici kartın V C C ve G N D bağlantıları yapılmış. Sinyal pini mikro işlemcinin D dört pinine bağlanmıştır. Son olarak bir L E D bağlantısı yine yapılarak haberleşme teyit edilmiştir. Asıl projede ise biz bu çizimden farklı olarak dört adet servo motor kullanarak devremizi oluşturacağız. Proje, proje prototipini çalıştırmak için hem verici sistem hem de alıcı sistem yazılımları programlanmıştır. Verici sistem programlamasına bakacak olursak öncelikle Virtual Wire, M P U altmış elli ve Wire kütüphaneleri tanımlıyoruz. Bunu Virtual Wire dört yüz otuz üç megahertz kablosuz haberleşme için gerekli kütüphane, M P U altmış elli sensörümüz, ivme sensörümüz için gerekli kütüphane ve Wire'da da haberleşme için yine gerekli kütüphanelerden bir tanesi. Ardından sensör değişkenini alıyoruz. L E D pinini, verici pinini, S C L, S D A pinlerini tanımlıyoruz. Ve iki byte'lık bir di <clears throat> iki byte'lık bir diziyi encoded value kod çözücü değer olarak değişken olarak atıyoruz. Integer değişkeni ile ivme ve gyro sensörlerinin yönlerini tanımlıyoruz. Setup kısmında ise begin ile serial begin ile dokuz bin altı yüz baud rate'de seri haberleşmeyi başlatıyoruz. Aynı şekilde wire begin ve sensör initialize, initialize ile <coughs> sensör ve bağlantı haberleşmeyi de başlatıyoruz. Virtual Wire set T X ile transmit pin, yani verici pini başlatıyoruz. Virtual setup ile saniyede ki iki saniyede iki bin bit sayısı ile kurulum başlatıyoruz. Pin mode ile seri haberleşmeyi teyit edeceğimiz L E D pinini çıkış olarak alıyoruz. Sensor get acceleration ve sensor get rotation ile ivme ve gyro sensörlerinin tekrar yönlerini loop içerisinde bir değişken olarak alıyoruz. İvme değerini bin yirmi üç dijital değere karşılık gelip verici sistemde işlenmesi için kullanacağız. Encode ile ivme değerini encoded value kod çözücü değer içerisine aktarıyoruz. Haberleşmeyi gerçekleştirirsek dijital L E D'i yak diyoruz. Digital write ile L E D'i yak diyoruz. Ardından send ile vericiyi kullanarak encoded value değerini alıcıya gönder diyoruz. Buradan tekrar hmm, L E D'i söndür ve on milisaniye bekle diyoruz. Ardından aşağıda encoded value değerini iki byte'lık bir diziye dönüştürüyoruz. Byte dizisini alıcıya göndermek için void send diye bir fonksiyon açıp mesajı virtual wire send ile gönderip virtual wait T X ile bekletiyoruz. <clears throat> Burada bir beklenme süresi ne karşılık geliyor. Ardından alıcı sistem koduna geçelim. Alıcı sistem kodunda ise include virtual wire ile servo timer iki H e, kütüphanelerini ekliyoruz. Virtual wire yine dört yüz otuz üç megahertz kablosuz haberleşme için, servo timer ise servo timer iki ise servoyu kullanacağımız servo motoru sürmek için gerekli kütüphane. E, tanımlamalarımızı, L E D tanımlamamızı, alıcı tanımlamamızı ve servo pinin bağlı olduğu pin tanımlamalarımızı yapıyoruz. Ardından gelen mesajı saklama alanı oluşturuyoruz. Byte mesajı ile mesajın boyutunu length ile oluşturuyoruz. Int decode val gelen kodu gelen kodu çözecek, mesajdan gelen veriyi alacak bir değişken atıyoruz. Son olarak da int mapped value dediğimizde sensörden servoya gelecek değer. bin yirmi üç dijital değerini servoda sıfır ila yüz seksen derecelik açıya karşılık gelecek değere int map val komutu ile alıyoruz. Servo timer iki diyerek servo biri değişken olarak tanımlıyoruz sürmek için. Ardından tekrar setup kurulum kısmında alıcıyı başlatıyoruz. L E D'i yakıyoruz ve saniyedeki bit sayısıyla kurulumu başlatıyoruz. Loop kısmına geçmeden önce şurada void read, void read message fonksiyonunu oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz fonksiyon ile alıcıyı başlatıp gelen mesajı deniyoruz. Sonra durduruyoruz. on milisaniyelik süre içerisinde. Sonra tekrar gelen mesajı alıyoruz. Gelen mesaj alınmadıysa bir int değişkeni içerisinde while döngüsü oluşturuyoruz. Gelen mesaj yine alınmadıysa bunu message to, gelen mesaj ve mesaj boyutu eğer alınmadıysa sıfır olarak alıyoruz. Alındıysa got message deyip true ile doğru, yani vericiden gelen mesajı aldım e, oluyor. Aldım olarak görülüyor ve digital write ile L E D'i yakıp söndürüyoruz. Decode message, gelen mesajı decode val kod çözücü değer içerisine aktarıyoruz. Kod çözücü değer içerisine aktardığımız kodu map to value ile bin yirmi üç dijital değerinden maksimum pulse width, minimum pulse width değerinde sıfır ila yüz seksen derecelik açılara karşılık gelecek şekilde e, kıyaslıyoruz. Ardından digital write L E D pin low diyoruz ve bu döngüyü on milisaniye içerisinde L E D'i yakarak haberleşmenin vericiden gelen mesajın alıp almadığını teyit ediyoruz. iki byte'lık diziyi void decode fonksiyonu içerisinde tekrar değiştiriyoruz. iki, iki, iki byte'lık diziyi tekrar iki byte'lık diziyi tekrar dönüştürüyoruz. Void operate servo ile ise servo attack pinini, yukarıda tanımladığımız servo pini, servo sürmek için servo write ile mapped value'dan aldığımız değeri giriyoruz. yirmi yirmi milisaniyelik bekleme süreciyle tekrar ayırarak mesajları kodlayarak servoyu gelen vericiden gelen sistemle alıcının almasıyla istenilen yönde elimizin hareketine göre istediğimizden istediğimiz yönde hareketini sağlıyoruz. Bu şekilde projenin yazım, yazılımını tanım, tanım, tamamlamış örnek prototipiyle çalıştırılmıştır hocam. Uzaktan kontrollü robot kol çalışması için alıcı ve verici sistemin Arduino üzerinde kurulu devreleri mevcut. Mikro işlemci Arduino içerisinde bulunduğu için e, örnek çalışmayı mikro işlemci şu an elimde olmadığı için Arduino, Mega ve Uno'yu kodlayarak yaptım. Burada da resimlerini görüyorsunuz. Ardından kaynakçalarımı ekledim. Sunumum bu kadar. Sunumdan sonra e, sistemin çalışmasına dair küçük bir video olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.